Pandemi bayağı bir
Bilgilendirme yapalım mı şeye?
olur başkanım. Yani gelirken yanına yanına yapayım.
Evet.
Hoş geldiniz başkanım.
Evet, şu anda KASKİ'deyiz. KASKİ Genel Müdürümüz Özgür Bey ile birlikte e, özellikle yağmurlarda sorun yaşadığımız bölgeleri e, projelendirerek buraların sorunlarını gidermek üzere çalışma yapıyoruz. Ben e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a, e, KASKİ Genel Müdürümüz Özgür Bey'e ve şahsında tüm KASKİ çalışanlarına teşekkür ediyorum. E, burada Eskişehir e, Gecekondu Önleme Bölgesi dediğimiz Osmanlı, Danişment, Selçuklu bölgesinde ve oradan gelen yağmur sularının özellikle biriktiği Küçükali, Yeni Kentsel Dönüşüm e, mahallemizde, bu dört mahallemizde e, büyük bir çalışmayla inşallah buradaki vatandaşlarımızın daha konforlu, daha rahat e, hareket etmesini sağlayacak. Yağmur yağdığında da e, su baskınlarını önleyecek güzel bir çalışma KASKİ ile birlikte el ele inşallah yapacağız. Bu kapsamda arkadaşlar detaylı incelemeleri, analizlerini yaptılar. Yağmur suları e, tabii orası topografya olarak eğimli bir bölge olduğu için e, belli alanlarda toplanıyor. Bundan dolayı da su baskınlarına sebebiyet veriyor. E, bu çalışma, bu proje inşallah e, hızlı bir şekilde bu yaz e, uygulanacak ve bundan sonra inşallah buralarda yağmur suyu ile ilgili, su baskınları ile ilgili e, herhangi bir sorun olmayacağını e, hedefliyoruz. Ben e, Özgür Bey'e ve şahsında tüm e, çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Biz Melikgazi Belediyesi, KASKİ Büyükşehir ayrımız gayrımız yok. El ele birlikte tek bir kurum gibi hareket edebiliyoruz. E, bundan dolayı e, hem kendi mesai arkadaşlarıma hem e, KASKİ ve Büyükşehir'in çalışanlarına teşekkür ediyorum. İnşallah proje hayırlara vesile olur. En kısa zamanda da e, buradaki sorunlar biter. Sadece burası değil, aynı zamanda KASKİ'mizde e, bütün e, yol, kaldırım yapacağımız çalışmalarla ilgili e, bilgilendirme yaparak, ortak istişare toplantıları yaparak e, kamu yatırımlarının çok daha nitelikli e, olması, yapılan yatırımların yapboz şeklinde olmaması için kurumlar koordinasyonunu, kurumlar arası koordinasyonu üst düzeyde tutacak çalışmalarımız var. İnşallah Melikgazi için, Kayseri için hayırlı olsun diyorum. Emeklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum.